Bu videoyu izliyorsan, belki de kaderin savaşmayı seçip seçmemenle değişecek. Tam vazgeçmek üzereysen, işte tam da orası kaderinin değiştiği yerdir. Bazıları seni durdurmak isteyecek, bazıları inanmadığın halde gülümsemeni bekleyecek. Ama asıl savaş dışarıda değil, içindeki sesle. Yapamazsın diyen o küçük ama güçlü sesle. Şunu bil ki, pes etmeyen ruh dağları yerinden oynatır. Başarılı insanlar özel değildir. Onlar sadece devam etmenin gücüne inanır. Düştüler, kırıldılar. Ama hep ayağa kalktılar. Muhammed Ali derdi ki, zorlandığım anlar kendimi şampiyon yaptığım anlardır. Bu dünyada sana engel olacak çok şey olabilir. Ama pes etmen için hiçbir sebep yok. Hayatın en büyük savaşları, insanın kendi içindeki sessiz çığlıklarla verdiği savaşlardır. Herkesin bir kırılma noktası vardır. Bazen bir sabah uyanırsın ve artık hiçbir şeyin anlamı kalmamış gibi gelir. Her şey üstüne üstüne gelir, çırpınırsın. Ama sanki dünya seni boğmakta kararlıdır. İşte o anlarda bir ses yükselir içinden. Bırak gitsin. Ama o sesi bastıracak başka bir ses daha vardır. Bir adım daha at. Sadece bir adım daha. Thomas Edison binlerce kez başarısız olduğunda ona sordular. Neden hala deniyorsun? Edison gülümsedi ve dedi ki, başarısız olmadım. Sadece işe yaramayan 10.000 yol buldum. İşte vazgeçmemek budur. Her düşüşten sonra yeniden ayağa kalkmaktır. Gerçek kayıp yere düşmek değil, yerde kalmaya karar vermektir. Bir zamanlar küçük bir kasabada koşmayı seven ama astımı yüzünden sık sık pes etmek zorunda kalan bir çocuk vardı. Her koşuda nefesi kesilir, göğsü daralır. Diğer çocuklar onun önünden geçip giderdi. Antrenörü bir gün ona şöyle dedi. Senin bedenin yavaş olabilir ama zihnin koşmaya devam ettiği sürece bir gün onları geçeceksin. Ve o çocuk, yıllar sonra olimpiyatlarda ülkesini temsil eden bir sporcu oldu. Çünkü vazgeçmedi. Çünkü içindeki o küçük ses her zaman fısıldadı. Bir kere daha dene. Winston Churchill'in sözüdür. Başarı, başarısızlıktan başarısızlığa heyecan kaybetmeden geçebilmektir. Bugün içinde bulunduğun karanlık, yarının aydınlığını daha parlak göstermek içindir. İnsan acıyla büyür, direnişle güçlenir. Ve ne zaman pes etmek istesen, kendine şunu sor.
Eğer şimdi bırakırsam neden bu kadar yol geldim? Hiçbir zafer kolay gelmez. Ve en büyük zaferler en zor anlarda kazanılır. Umutsuzluğun içinden umut yaratmak, imkansız görüneni başarmak. İşte bu seni farklı kılar. Herkes pes edebilir. Herkes bırakabilir. Ama sen eğer yürümeye devam edersen, ne olursa olsun düşsen de, ağlasan da, yalnız kalsan da, sonunda sen kazanırsın. Çünkü pes etmeyen biri zaten kaybetmiş sayılmaz. Unutma, gerçek gücün ölçüsü kaslarda değil, ruhundadır. Ve o ruh devam et diyorsa, durma. Dünyayı değiştirenler, olmaz denilene rağmen yürüyenlerdir. Çünkü en karanlık an, şafaktan hemen öncedir. Hayat bir yarış değil ama içinde sayısız mücadele barındırır. Bazen o mücadeleler öyle derinleşir ki insan, ayakta kalmanın bile başarı sayıldığı anlardan geçer. Herkesin bir sınavı vardır ve çoğu zaman bu sınav sessizce verilir. Ne çığlık duyulur, ne alkış. İçinde kopan fırtınaları kimse bilmez. Ve bazen bir an gelir. Artık dayanamam dersin. Ama tam da o anda karar verirsin. Ya pes edeceksin ya da bir adım daha atacaksın. Unutma, pes eden kaybeder. Çünkü hayat sadece güçlü olanları değil, güçlü kalmaya direnenleri ödüllendirir. New York'un arka sokaklarında büyüyen Marcus adında genç bir çocuk vardı. Annesi temizlik işlerinde çalışır, babası onları terk etmişti. Her gün okula yürürken yanından geçen pahalı arabaları izler, "Bir gün ben de başaracağım" derdi. Ama yoksulluk onun her adımına zincir gibi bağlıydı. Bir gün öğretmeni ona şunları söyledi. "Sen bu hayatta bir yere varamazsın Marcus, fazla hayal kurma." O gün Marcus'un içinde bir şey kırıldı. Ama bu kırılan şey umudu değil, başkalarının onun için çizdiği sınırlardı. Daha çok çalıştı. Geceleri otobüs terminalinde kitap okudu, sabahları kağıt sattı. Ve yıllar sonra aynı okulda o öğretmenin karşısına konuşmacı olarak çıktı. Artık başarılı bir girişimciydi. Sahneye çıkarken gözleri doluydu. "Beni yıkan sözleriniz olmadı hocam," dedi. "Beni yükselten onlara rağmen yürümeye devam etmemdi." Nelson Mandela der ki, kazanan asla vazgeçmeyen kişidir. Kaybeden asla denemeyen kişidir. Gerçek güç hiçbir zaman ilk adımda değil, son adımda gizlidir. Çünkü yola çıkan çoktur ama bitiren azdır. Bir başka hikaye. Tokyo'da yaşayan Emi adında genç bir kemancı vardı. Çocuk yaşta kemana tutkun olmuştu. Ama bir trafik kazasında parmaklarından biri felç kaldı.
Doktoru, "Artık çalamazsın," dedi. Onun için hayat bitmişti. Aylarca kemanına dokunmadı. Sonra bir gün eski bir bestecinin hikayesini okudu. Beethoven, tamamen sağır olduktan sonra en iyi senfonisini bestelemişti. "Eğer o müzikle savaşabildiyse," dedi Amy, "ben de mücadele ederim." Parmaklarını yeniden eğitti. Notaları yeniden ezberledi. Yeni bir teknikle çalmayı öğrendi. Ve yıllar sonra bir yarışmada jürinin gözleri dolarak dinlediği kişi o oldu. Kemanı eskisi gibi değildi ama yüreği ilk günden daha güçlüydü. Çünkü mükemmellik kusursuzlukta değil, vazgeçmemekte gizlidir. Her gün binlerce insan hayalinden sadece bir adım ötede pes ediyor. Belki de deneseler, belki de o gün biraz daha sabretselerdi, hikayeleri bambaşka yazılacaktı. Ama vazgeçtiler. Bu yüzden kaybettiler. Bir yazar, 1000 kere yayın evinden red aldıktan sonra pes edebilirdi. Ama 1001. başvuruda kitapları milyonlara ulaştı. J.K. Rowling, Harry Potter'ı tam 12 yayın evi geri çevirdikten sonra 13.sü kabul etti. Ya 12. redden sonra bırakmış olsaydı? Rocky filmlerinin senaristi ve başrolü Sylvester Stallone, film senaryosunu cebine koyup yapımcı kapılarını aşındırdı. Herkes senaryoyu beğendi ama onun oynamasını istemedi. Evini sattı, köpeğini satmak zorunda kaldı. Ama pes etmedi. Sonunda kabul ettirdikten sonra ilk film Oscar'a aday oldu. Bugün onun adı ilhamla anılıyor. Çünkü o durmadı. Hayatın sana ne getirdiği değil, senin neye nasıl karşılık verdiğindir mesele. Her düşüş bir ders, her yara bir nişandır. Ve her yapamazsın diyen sese inat, ben yapacağım diyebilme cesaretidir seni farklı kılan. Yoruldum diyebilirsin. Gücüm kalmadı da diyebilirsin ama asla pes ettim deme. Çünkü o an senin yeniden doğabileceğin andır. Tohum bile karanlığa gömülmeden yeşeremez. Sen de zorlanmadan büyüyemezsin. Zorluklar sıradan insanları olağanüstü yapar. Her zaman ileriye bak. Yol uzun olabilir. Ama unutma, adım atanlar eninde sonunda varır. Sen durmadıkça hiçbir şey bitmiş sayılmaz. Kaybetmek düştüğünde değil, kalkmamaya karar verdiğinde başlar. Sen yürümeye devam et. Ağlaya ağlaya da olsa yürü. Yalnız kalsan da, inanmasalar da, zor gelse de. Çünkü sonunda kazanacak olan sen olacaksın. Ve geriye baktığında şunu diyeceksin: İyi ki pes etmemişim.
Bugün seni durduran her şeyi unut. Kendine bir söz ver. Ne olursa olsun devam edeceğim. Çünkü senin hikayen daha bitmedi. Sen hala yazıyorsun. Ve bu hikayenin başlığı şu: Asla pes etme. Ve unutma ki Konfüçyüs'ün dediği gibi, başarı vazgeçmeyenlerin hakkıdır. Eğer sen de artık pes etmemeye kararlıysan, videoyu beğen, abone ol ve bu videoyu birine gönder. Çünkü belki de o da tam pes etmek üzere.